Sensizliğe yürüdüm bir yağmurlu havada. Senin adımlarını attığın kaldırım taşlarında yürüdüm. Şemsiyeli benliğimle devam ettim her adımda. Ayak izlerim bile kalmadı, yıkandı her yağmur damlasında. Her adımda sensizliğe yürüdüm bastığım ıslak kaldırımda. Adımlarım yalnızdı yürüdüğüm her adım attığımda. Sıçrayan su taneciklerinde sensizliğe yürüdüm. Yağmurlar kesildi, bulutlar dağıldı, güneşini sundu. Isıttı sensiz olan ıslak kaldırımları. Bedenimi kaplayan elbisemi ısıttı. Senin kaçışın olan denizine yürüdüm bir an. Güneş yüzümde parlar denizin her dalgasında pırıl pırıl. Sensizliğe yürüdüm sahilde her dalga sesine karıştım. Denizin kokusunu derin derin içime çektim. Ufuktaki mektaba kaldı gözlerim. Sahilin kıyısında kumlara karışmış adımlarımla sensizliğe yürüdüm. Güneşin batışında şehrimde karanlığa büründüm. Huzurumuz bildiğimiz denizde buldum kendimi. Yağmurlu, güneşli, akşamlı, sabahlı günlerde yalnızlığımda bile sensizliğe yürüdüm.